Arka bahçeyi çekiyorum şu anda. Yine kayısı ağaçlarımız, çam ağaçlarımız, söğüt ve manolya. Buralar müşterilerimizin, konuklarımızın gezi alanları ve kendilerinin geldiği zaman olursa dalından meyve yiyebilecekleri bir alan. Haziran'da gelirseniz dut ağaçlarından dut yiyebilirsiniz. Ağustos'ta gelirseniz üzümleri dalından koparabilirsiniz. Eylül'de ise ayvalar, elmalar, alabildiğine bin bir çeşit meyveler sizleri bekliyor. Doğanın içerisinde doğaya kucaklaşarak tabiatın içinde bir tatil yapmayı düşünüyorsanız Avşa Beyazsaray sizler için ideal bir tatil ortamı sunuyor. Her taraf alabildiğine çiçek ve kuşların sesleriyle cırcır böceklerinin şarkı söylediği bir ortam. Zakkumlar, ayvalar, bilmediğimiz binlerce yabani çiçek ve ada çayları, hanımelleri, defneler, kekikler, zambaklar.